Selamlar arkadaşlar. Bir önceki videomuzda karışık bir siyasi dönem görmüştük. İkinci Meşrutiyet ilan edilmişti. Yeniden ülkeye özgürlük gelmişti hatırlarsanız. Ve şöyle demiştik. İkinci Meşrutiyet döneminde siyasi partiler vardır birden farklı olarak diye özellikle vurgulamıştık. Şimdi de bu siyasi partilerin biraz içeriklerine bakalım. Hangi partiler var, neler var, onları şöyle bir görmüş olalım. Şimdi bu dönemin siyasi partileri şunlar. Önemliler yazdım tabii ben buraya sadece. Ahrar Fırkası, İttihat ve Terakki Fırkası gibi çok meşhur İ T C diye bildiğimiz, Hürriyet ve İtilaf Fırkası, İttihat-ı Muhammediye Fırkası, Mutedil Hürriyet Perveran Fırkası, Ahali Fırkası, Osmanlı Sosyalist Fırkası diye çok çeşitli görüşlerden partiler varmış bu dönemde. Şimdi bunların iç bilgilerine bakacağız. Biraz detay bir video olmakla beraber içlerinde yine de işe yarayacağımız bilgiler var. Onları hani sakın çok detay gibi görmeyin. Bazı bilgiler evet öyle ama genel olarak da kullanabileceğimiz bilgiler var sınavda. Şimdi o zaman bir bakalım. Mesela çok önemli bakın bir parti. Ahrar Fırkası. Önemi de şudur. Osmanlı'nın ilk siyasi partisidir. Yani bunu ne olursa olsun unutmamamız gerekiyor. Osmanlı'nın bakın ilk siyasi partisi Ahrar Fırkası'dır. İkinci Meşrutiyet'le beraber kurulmuşlar. Zaten ilk bakın Meşrutiyet'te parti yoktur. Sakın bunu unutmayın. Böyle çeldiriciler yapıyor. İkinci Meşrutiyet dönemindedir bütün bu partiler. Bunların da içinde ilki Ahrar Fırkası'dır. Aynı zamanda Adem merkeziyetçi düşünceyi benimsemişler. Daha önce bundan birazcık size anlatmıştım belki hatırlarsanız. Adem merkeziyetçilik, Adem yok demekti. Merkeziyetçiliğin olmadığı bir sistem kurmaya çalışıyorlar. Yani yerel yönetimleri güçlendirmeye çalışıyorlar. E, yerel yönetimlerin de güçlü olması merkezi bir devlette biraz sıkıntıdır. Çünkü rakip gibi ortaya çıkmış olur bunlar. Ve bu da hatta partizancılık hareketlerini tetikleyen bir e, hareketti, akımdı. Ondan dolayı biraz zararlı, biraz sıkıntılı bir düşünceyi benimsiyorlar yani. Aynı zamanda bak otuz bir Mart olayı ile de ilişkilendiriliyorlarmış. Onu da bir önceki videoda görmüştük. Şeriat isteyenlerin başlatmış olduğu bir hareketti bu otuz bir Mart ayaklanması. Bu partide bak maalesef ki o hareketi destekleyenlerin içinde bulunmuş. Sonra geçtim bir döneme damgasını vuran çok önemli bir grup olan, parti olan, bizim de inkılap tarihinde özellikle adı çokça geçen, çünkü kuruluşları Osmanlı'nın sonu çok aktif oldukları dönemde inkılap tarihinin başlangıçlarına denk geliyor. E, İttihat ve Terakki Cemiyeti. Bakalım şimdi. Temeli İttihat-ı Osmaniye'ye kadar dayanırmış. Bu, bu da aynı zamanda bir gruptur. Temeli de bak oraya kadar dayanırmış. Bunlar böyle bin sekiz yüz doksanlı yılların sonlarında oluşmuş olan hareketler. Sonra bak bir parti çatısı altında birleşmişler. Yani daha böyle bir gruplaşarak daha bir e, profesyonel şekilde hareket etmeye başlamışlar. Hatta bu grup bak kurulurken İtalya'da bir tane örgüt vardır. Carbonari örgütü diye. Ondan etkilenip de kurulmuşlar. Mesela bu çıkmış bir Ö A B T sınav sorusu. İ T C kurulurken hangi e, gruptan etkilenmiştir diye bir soru sormuştu. Cevap da Carbonari örgütü olacaktı.
Kurucuları arasında İbrahim Temo gibi, Abdullah Cevdet gibi ve İshak Sukuti gibi detay ama o döneme damgasını vuran isimler de varmış. Sonra Mustafa Kemal'e bak bakarsak bu da önemlidir. Başlangıçta bu grubun üyesidir. Ama sonra bazı şeylerden rahatsızlık duyar Mustafa Kemal. Mesela neyden duyuyor? Özellikle bu grubun içindekilerin asker olması ve siyasetle çok içli dışlı olmalarından rahatsızlık duyuyor. Çünkü hani bilirsiniz, az çok yorumlayabilirsiniz bunu. Asker ve siyaset ne kadar böyle yan yana gelirse ve ar- aralarındaki ilişki laçkalaşırsa bu olay mutlaka çok ilerleyen zamanda darbeye kadar dayanıyor. İşte Mustafa Kemal de bundan büyük rahatsızlık duymuş ve ben sizin nereden bileyim ileride darbe yapmayacağınızı demiş ki Mustafa Kemal asla darbe kelimesiyle eşleyemeyiz biz. Ondan dolayı bu hareketlerden rahatsız olarak bak bazı şeyleri gerçekten çok önceden görerek bu grubun içinden ayrılmıştır. Sonra ikinci Abdülhamit'in tahttan indirilmesi gerektiğini söylüyorlar. İkinci Abdülhamit'te biraz hatırlarız yine önceki videolardan. Baskıcı ve sert bir dönemi vardı kendisinin. Hatta çok uzun süren, otuz yıl kadar süren istibdat dönemi yaşanmıştı aynı zamanda. İşte bunlara tepki gösteriyorlar. İkinci Abdülhamit'in artık tahttan indirilmesi gerektiğini söyler bunlar. Meşveret gibi, Mizan gibi, İçtihat gibi ve Tanin gibi. O dönem çokça okunan da bak yayın organlarında kullanmışlar, gazeteleri kullanmışlar. İkinci Meşrutiyet'in ilan edilmesine katkı sağlıyorlar. Yine bak çok önemli bir bilgi. Birinci Meşrutiyet ve ikinci Meşrutiyet ayrı dönemlerdeydi. Birinci Meşrutiyet'in ilanında biz Jön Türkleri görürken ikinci Meşrutiyet'in ilanında İttihat ve Terakki Cemiyeti'ni bak görmüştük. Unutmayalım sakın. Hatta Enver Talat Cemal'den Enver Paşa ve Resneli Niyazi'ydi bu e, şeyi ilan eden, ikinci Meşrutiyet'i ilan eden. O yönüyle bak çok önemlidir. Yani ülkeye özgürlük getirmişlerdir. Meşrutiyet kelimesi çünkü Cumhuriyet'in ayak sesleridir. Onun bir önceki adımıdır diyebiliriz. Şu an tekrardan ülkede bir seçim iklimi, yeniden bir demokrasi iklimi oluşmasını sağlamışlardı. Zaten hatırlarsak bundan dolayı biz Enver Paşa ve Resneli Niyazi'ye de ne diyorduk? Hürriyet kahramanları olarak adlandırıyorduk. İşte bu adamlara bak ikinci Meşrutiyet'in ilan edilmesini sağlamışlardı. Yine bu dönemdeki yöneticileri de az önce de söylemiş olduğumuz Enver, Talat, Cemal Paşalar olmak üzere çok aktif bir şekilde o dönem Osmanlı siyasetinde rol almışlar. Sonra e şimdi hani bin dokuz yüz sekizde ilan edildi ya ikinci meşrutiyet. Demek ki ne olacak? Meşrutiyet varsa meclis var. Meclis varsa seçim yapılması lazım. Seçim yapılmış. Ve bak yapılan seçimi kim kazanıyor? İttihat Terakki Cemiyeti kazanıyor haliyle. Çünkü şöyle olmaz mı? Adam ülkeye meşrutiyeti getiriyor. Halk da haliyle ne yapıyor? Bu insanlara oy veriyor. Ve sizin getirdiğiniz meşrutiyetle beraber sizi de iktidara getiriyoruz demişler. Şu anda hükümet yönetme yetkisini bunlara veriyorlar. Sonra bin dokuz yüz dokuz yılı hatırlarsanız bir olay oluyor. otuz bir Mart vakası. Bu otuz bir Mart vakası da genel olarak şeriat isteyenler ve meşrutiyete karşı olanların çıkartmış olduğu bir ayaklanmaydı. Yani aslında direkt o zaman kimi hitap alıyor bu isyan dersek biz? Enver, Talat, Cemal Paşaları alıyor diyebiliriz. Yani onları istemiyorlar demek ki. Çünkü onun getirdiği meşrutiyeti istemiyorlar. Bunlar tekrardan geriye dönmek istiyorlar. Yani rejimi değiştirmek isteyerek biz şeriatla yönetilmek istiyoruz tamamen diyerek bunu talep etmişler.
Ama sonra ne olmuştu? Meşrutiyeti getirenler bunu çok iyi bir şekilde korumuşlardı ve bu otuz bir Mart ayaklanmasının bastırılmasını sağlamışlardı. Hatta sonunda da padişah değişikliği olmuştu ve ikinci. Abdülhamit tahttan indirilmişti. Yani bak zaten dikkat edersen bu adamlar ne diyorlardı? ikinci. Abdülhamit'in tahttan indirilmesi gerektiğini söylüyorlardı. Sonra e, otuz bir Mart ayaklanmasının çıkmasını ikinci. Abdülhamit'e dayandırmışlardı. Senin politikaların yüzünden bunlar bize isyan ettiler dedi. Ve hem bak o düşüncedeki insanları bertaraf ettiler hem de ne yapmış oldular aynı zamanda padişahı tahttan indirmiş oldular. Şimdi tabii insanlar şöyle zannetti. Baskıcı bir padişah ortadan kalktı. Demek ki bu ülkeye ferahlık, refahlık, özgürlük gelecek diye zannettiler. Ama maalesef ki bir önceki videolarda da söylemiştim. Bir sert karakter gitti, ikinci. Abdülhamit. Yerine ayrı bir sert karakter gelmiş oldu. O da İ T C. Yani çok bir şey değişmedi. Sadece sertliği uygulayan grup değişmiş oldu. Yani halk yine mutsuz. Yaptığı tercihten dolayı büyük bir hayal kırıklığına uğruyor şu anda halk. Sonra bin dokuz yüz on iki yılı geldi. Yani aradan birkaç yıl bak geçti. dört yıl geçti bir önceki seçimden. Bir önceki seçim bin dokuz yüz sekizdeydi. bin dokuz yüz on iki geldi ve sopalı seçimler olarak tarihe geçen bir seçim yaşanmış oldu. Şimdi o da şöyle. Hani dedi ki halk büyük bir hayal kırıklığı yaşadı verdikleri oydan. Çünkü özgürlük geleceğini zannederken tam tersi baskıcı bir döneme geçilmiş oldu tekrardan. E şimdi bu sefer de halk seçimi bekliyor. Yani seçim gelsin de bunları iktidardan indirelim diyorlar yani İ T C'yi. Sonra şöyle olmuş. Eskiden bizde ilginçtir. Şöyle bir seçim şekli var. Açık oy, gizli sayım varmış. Yani şu ankinin tam tersi. Şu an mesela nasıl? Gizli oy, açık sayım yapılıyor. Eskiden açık oy, gizli sayım yapılırmış. Yani herkes senin nereye verdiğini görürmüş. E şimdi insanlar da İttihat Terakki'nin politikalarından bıkmışlar dört yıldan beri ve farklı bir partiye oy verecekler. İşte mesela atıyorum Ahrar'a verecekler, Hürriyet İtilaf'a verecekler, İttihat-ı Muhammediyet kime isterse ona verecekler. Ama şöyle olmuş. Şimdi açık oy ya, insanlar orada müşahitler var. Senin nereye oy verdiğini görüyorlar. Mesela sen tam böyle Hürriyet İtilaf'a basacakken oradan birisi elinde böyle sopayla, ki genelde bunlar İttihatçılar olurmuş. Sen derlermiş Hürriyet ve İtilaf'ı mı vereceksin lan deyip böyle kafasına bir vururlarmış adamların. Ve oyunu zorla değiştirerek onu İ T C partisine oy atmasını sağlarlarmış. Ve bu şekilde de çok büyük bir oy patlamasıyla adamlar seçimi kazanmışlar. Ama normal mi kazandılar? Hayır tabii ki. Zorla resmen insanlardan, insanlara dövülmemek için oy vermişler burada. İşte bak padişah da bunu bildiği için bu dönem, ki Mehmet Reşat vardı. Bunu bildiği için ne yaptı? Hükümet kurma yetkisini bu gruba vermedi. İ T C'ye vermedi. Sen dedi insanlardan zorla oy aldın dedi. Tarihi sopalı seçimlerine geçti bunlar dedi. Ben de dedi diğer bir çok oy alan partiye dedi hükümet kurma yetkisini vereceğim. Onlar da kim? Hürriyet ve İtilaf Fırkası. Hatta işte bu olaydan dolayı İ T C bir mağduriyet senaryosu oluşturdu resmen. Yani sanki hakkı olan oyları alıyormuşçasına. Dediler ki bizim hakkımız çalındı dediler burada. Yani resmen aslında zorla bak insanlardan oy toplamışlar. Ve bu mağduriyeti bir sürede boyunca dillendirmişler hatta. Sonra ne oldu?
bin dokuz yüz on üç yılı geldi. Bir yıl geçti aradan ve Babıali darbesi oldu. Yine bunun arasında şöyle bir olay yaşanmıştı. Hemen çok küçük öncesinde Edirne kaybedilmişti Birinci Balkan Savaşı'ndan sonra. İşte İttihat Terakki Cemiyeti'nde padişah dedi ki al dedi bunlara verdin dedi yetkiyi gördük dedi. Bak Edirne bile kaybedilecek kadar dedi büyük bir yıkım yaşadılar Birinci Balkan Savaşı'nda dedi. Zaten dedi on iki yılında seçim bizim hakkımızdı dedi. Ne kadar sopalı da olsa. Bizim hakkımızdı, sen bizim hakkımızı gittin Hürriyet ve İtilaf'a verdin dedi. Biz de dedi şimdi asker kökenli olduğumuz için ne yapacağız dedi. Bu hakkı onlardan geri alacağız dedi. E seçim yok. Neyle alacaklar? Darbeyle. Ve işte bak ne yapmışlar? Babı Ali darbesini yapmışlar. Yani kendilerine göre haklı gerekçeleri bunlar. Ama bir darbenin açıklaması iyisi olur mu? Yani darbe dediğin her zaman kötü bir şeydir. Ne için yapılırsa yapılsın. İşte bak burada bu adamlar bu şekilde bir mantıklı açıklama yapmaya çalışmışlar kendilerince. Ve şu anda bunlar hükümetin yeni sahibi olmuş oldular. Ve bir de hatırlar mısınız bilmiyorum, bin dokuz yüz dokuz yılında değişiklikler yapılmıştı anayasada. Padişahın yetkileri bayağı bir kısıtlanmıştı ya. İşte şu anda çok güçlü bir şekilde bir hükümet görüyoruz biz. Yani sanki bir padişah gibi hükümet sahibi insanlar olacak artık bu tarihten sonra. Zaten padişah var ama resmen sembolik, yetkileri bin dokuz yüz dokuz yılında sınırlandırılmış. E, darbeyle başa geçmiş bir yönetim var, İ T C. Ve biliyorsunuz her darbede bütün partiler ortadan kaldırılır. Tek bir parti dönemi yaşanır. İşte bak burada da öyle olmuş. Yönetimi ele geçiriyorlar ve beş yıl boyunca, yani Dünya Savaşı'nın sonuna kadar bin dokuz yüz on sekize kadar tek parti olarak bu adamlar ülkeyi yönetecekler. Yani bak gerçekten çok ilginç bir bilgidir şimdi vereceğim şey. Yani bu ülkeye hürriyeti getiren Enver'le hürriyet kelimesinin tam karşısında olan darbeyi yapan adam, yani yine Enver Paşa, aynı adam. Çok ilginçtir gerçekten. Ve hatta bir tane dizi vardır ya bize çok eski, Kurtlar Vadisi. Orada bir tane sahne vardır. Şöyledir o sahne. Der ki Polat Alemdar, işte dizi karakteri. Tarih nereden baktığınıza göre değişir der. Bir adama bin dokuz yüz sekizde baktığınızda ona özgürlük kahramanı derken bin dokuz yüz on üçte baktığınızda darbeci diyebilirsiniz diye bir cümle kullanıyor bak orada. Yani gerçekten de Enver Paşa'yı anlatıyor işte orada. Hürriyeti getirenle darbe yapan adam aynı adam. Yani o zaman ben şöyle diyebilir miyim? Atatürk bak yine aslında burada haklı çıktı. Çünkü Atatürk ne demişti? Siz dedi siyasette çok içli dışlısınız. Ben bundan dedi çok rahatsızım. Darbe yapmayacağınızı nereden bileyim dedi. Ama gerçekten Atatürk ayrıldıktan birkaç zaman sonra bu adamlar geldiler bin dokuz yüz on üç yılında darbe yaptılar Hürriyet ve İtilaf Fırkası'na. Şu anda bütün partiler kapandı. Tek başına bunlar on sekize kadar iktidarda. Peki başka ne olmuş bu adamların döneminde? Mesela Teşkilat-ı Mahsusa kurulur. Bu günümüzdeki MİT'in temellerinin atıldığı teşkilattır. Türk ocakları bak kurulmuş. Genelde bunlar milliyetçi kökenli insanlar oldukları için böyle milliyetçi yapılar görmemiz çok doğal bunların içinde. Mesela bak İkinci Balkan Savaşı var, vardı hatırlarsanız onu. Ona biz böyle çok kıyısından katılmıştık. Bulgaristan'dan onun durumunu fırsat bilerek Doğu Trakya bölgesini kurtarmıştık.
Darül Eytam açılmış bak bu dönemde. Yetimler okuludur bu. Birinci Dünya Savaşı öncesi tek taraflı olarak kapitülasyonlar kaldırılmıştı. Bunu belki hatırlarsanız bizim Dünya Savaşı'nın videolarında vardı. Hatta en çok tepki de Almanya göstermişti. Normalde müttefikimiz olduğu halde. Çünkü bunlar böyle çıkarcıydı. Kendi çıkarları zedelendiğinde müttefikim olması falan hiç önemli değil. En çok tepki bak Almanya gösteriyordu. Yine Genç Kalemler milliyetçi bir dergi ve Seyyale dergileri bak bu dönemde çıkartılmış. Milli iktisat politikası izlenmiş ekonomi modeli olarak. Zaten bak milli kelimesi şaşırtıcı. Milliyetçi adamlar bunlar. Ve Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yöneticiler ülkeyi bak terk etmeye başlıyorlar. Yine bak çok ilginç. O darbeyi getirdikten sonra süreci pek iyi yönetemeyince bu paşalar, ki bunlar Enver, Talat, Cemal paşalar, patır patır ülkeyi terk etmeye başladılar. Çünkü şöyle oldu. E, savaşın faturasının birilerine çıkması gerekiyordu. E, bu da bu savaşta kararı alanlara çıkacak tabii. Başka kime çıkacak? Hatırlarsınız muhtemelen Sarıkamış faciamız vardı bizim. Enver Paşa'nın yoğun ısrarlarından dolayı yapılmış ve altmış bine yakın insanımızın şehit olduğu bir e, olay yaşamıştık biz. İşte şimdi bunların hepsi Enver'in önüne konmaya başlayacak. Ve Enver belki bunlardan dolayı yargılanabilecekken, çünkü tek partisi ya, kararı sen veriyorsun. Yani sana bir itiraz yok bu dönemde. Enver de ne yaptı? Bunun sonucunda Kafkaslar bölgesine kaçmaya başladı. Mesela Cemal Paşa Afganistan'a kaçıyor. Talat Paşa da Berlin'e kaçıyor. Ve Berlin'de mesela suikaste uğrayacak aynı zamanda kendisi. Yani bu paşaların da akıbeti ilerleyen zamanda pek iyi olmayacak. E, yaptıklarının tabii faturası bunlara çıkacak. Her zaman böyledir yani. Çünkü bazı şeyleri yaparsın ve bunun bazı yansımaları olur. Bunlara da böyle oldu. Alamadıkları o kararlardan dolayı bazı sıkıntılar yaşamışlar. Özellikle ülkeyi terk ettikten sonra. Başka partiler de var, onlara da bakalım. Tabii en damga vuranı gördük, İ T C. İlkini gördük, Ahrar. Bunlar çok önemliydi. Bir diğer parti Hürriyet ve İtilaf Partisi. Bunlar da İ T C'ye karşı kurulmuşlar. Sen çok baskıcı bir yönetim izliyorsun, biz bundan rahatsız oluyoruz diyerek İ T C'yi sevmeyenlerin de toplanabileceği bir alan olsun diye Hürriyet ve İtilaf Fırkası kurulmuş. Ve bak unutmayın, önemliydi, az önce söylemiştim. Sopalı seçimlerinde padişah sopalardan dolayı seçimi kazandığını bildiği için İ T C'nin iktidarı ona vermeyip bak kime vermişti? Hürriyet ve İtilaf Fırkası'na vermişti. Zaten bak birbirlerine muhalif, e, zıt partiler bunlar. Birbirlerini sevmezler yani. Buradan da bak anlıyoruz. Daha sonra Babıali darbesiyle de İ T C ne yaptı? Geldi. Padişahın vermediği yetkiyi kendisi resmen zorla almış oldu. Sonra bir diğer parti İttihat-ı Muhammediye Fırkası. Bunlar da laiklik karşıtı, yani şeriatçı bir parti. otuz bir Mart olayıyla haliyle ilişkilendirebilirim. Çünkü otuz bir Mart olayı tekrar söyleyeyim. Şeriat isteyenlerin çıkartmış olduğu bir ayaklanmaydı. Aynı zamanda Volkan Gazetesi de bak bunun yayın organıdır. Yine zaten Volkan Gazetesi'ni hatırlarsanız bu otuz bir Mart ayaklanmasının çıkmasına sebep olan yazılar yazıyordu orada ve insanları galeyana getiriyordu. Haliyle bu partiyle de ilişkilendirilebilir yani o zaman. Bunların yayın organıymış.
Bir diğeri Mutedil Hürriyet Perveran Fırkası. Bu da İ T C'den kopanların kurmuş olduğu bir parti. İ T C'nin o baskıcı yönetimine de yani böyle e, istemeyenler var, karşı çıkanlar var. Ayrılıp bak ayrı parti de oluşturmuşlar. Hatta ayrı grup oluşturanlar da var. Mesela Hizbi Cedid diye bir grup var. Bu Hizbi Cedid grubu İ T C'nin sert politikalarını eleştirerek meclis içinde ayrılıp farklı bir grup kurmuşlar. Bazıları bak daha da büyüterek partileşmişler de. Ahali Fırkası yine o da öyledir. İ T C'den koparak bak ortaya çıkmışlar bunlar da. Osmanlı Sosyalist Fırkası da İştiraküyün diye bir dergi kullanmış. Bu da sosyalistler de var yani azlardır tabii. Çünkü çok fazla Müslüman bir ülkede sosyalist düşünce fazla yayılamayabiliyor. Ondan dolayı az da olsalar bak bir yayın organı da kullanmışlar İştiraküyün adında. Sadece bunlar yok. Birkaç parti daha var. Onları da şimdi ben size söyleyeceğim ama sadece böyle ismen bilseniz yeterli. Yani hiçbir sınavda geleceğini zannetmiyorum. Mesela bu önemli partilerin dışında Osmanlı Demokrat Fırkası, Heyeti Müttefakiyai Osmaniye Fırkası, Fedakaranı Millet Cemiyeti, Islahatı Esasiye Osmaniye Fırkası, Milli Meşrutiyet Fırkası gibi de bak aynı zamanda partiler de varmış bu dönemde. Ama bunlar damga vuranlar, tarihte böyle bir yerde geçenler, işte birbirlerine zıt olanlar, karşıt olanlar, ilk olanlar falan var bunların içinde. Onlar siz bu tahtadakileri bilseniz yeterli gelebilir. Ve sakın bak unutmayın, ikinci meşrutiyet dönemidir bu. Partileşme süreci bu dönemde başlar. Asla birinci meşrutiyet döneminde herhangi bir parti görmeyiz biz. O yönüyle bak çok fark ediliyor ve ayrı bir özelliği vardır. Ondan bu ayrımı mutlaka yapabilmeniz gerekiyor. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.